Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle birlikteyim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce birer tane beğeni atın ve abone olun. Arkadaşlar, beğeni atmalarınız ve yorum yazmalarınız gerçekten önemlidir. Çünkü rastgele her ay dört kişiye kişi başı beş yüz T L nakit bir ödül veriyoruz. Bunun için beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuz ödülleri arkadaşlarınla paylaş. Takım mücadelesi. sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi altıdan başlıyor, yirmi sıfır iki iki bin yirmi altıdan bitiyor. Takım oluşturma aşaması bu kadar süre içinde sona eriyor. Bir gün on bir saat. Yani neredeyse iki gün takım oluşturma aşaması oluyor. Ve takım listesi vardır burada. Takım listesi artık hangi bir takıma kullanmak istiyorsan ya hangi takıma girmek istiyorsan tabii ki burada böyle bir şekilde girebiliyorsunuz veya kendiniz takım oluşturabiliyorsunuz. Kurallara bir geçelim. Kurallardan tamamen hepsini söyleriz. Etkinlik kuralları. Etkinlik takım oluşturma aşaması ve satın alma aşaması olarak ikiye ayrılır. Yani hem ka-, kay-, e, şey nasıl diyecekler, takımı bir oluşturuyoruz, o sonra da etkinliği oynuyoruz. Bu ikiye ayrılıyor. Tamam. Takım oluşturma aşamasından Lordlar en fazla sekiz üyeden oluşturan takımlar kurabiliyor. Yani bir kişi bir takım kurmak istiyorsa max sekiz kişiyi davet edebiliyor kendisiyle birlikte. Yani kendisiyle harici yedi kişiyi tabii ki davet edebiliyor. Satın alma aşaması başlayınca, başlayana kadar takımlara serbestçe katılabilir ve ayrılabilirsiniz. Ya ben ay etkinliğe bu takımdan hoşlanmadım ya bu takımı sevmedim, yanlışlıkla bir takıma girdim, ondan çıkabiliyorum, başka bir takıma girebiliyorum. Satın alma aşamasında mücevher satın alarak kişisel puanları ve takım puanları kazanabilir. Yani burada mücevher satın alarak kişisel puanları ve takım puanları kazanabiliyor. Peki sadece mücevher mi? Yok arkadaşlar. Diğer etkinliklerimizde kesinlikle kesinlikle oluyor. Eğer ki siz biliyorsunuz daha fazlasıyla yazarsınız. Çünkü ben ilk defa bunu görüyorum. Belirli puan hedeflerine ulaşarak kişisel ve takım ödüllerinin kilidini açabiliyorsunuz. Yani bir puanlara girdik mi arkadaşlar, o puanlarda ödülleri alabiliyoruz. Buradaki de gördüğünüz ödüller. Ve tabii ki daha vardır. Takım oluşturma aşamasında takım kaptanları isteğe bağlı bir puan hedefi belirleyebiliyor. Yani diyecek ki abi herkes mesela dört bin, üç bin, iki bin, bin, beş bin, yedi bin, on bin puan yapabiliyor ve bunu yapabiliyor kaptan. Eğer kaptan takımdan ayrılırsa hemen altındaki takım üyesi otomatik olarak kaptan oluyor. Yani eğer ki lider bile bu takımdan, yani bir takımdan ayrılırsa başkası hemen onun altındaki insan direkt kaptan oluyor arkadaşlar. Ve bu böyle bir şekilde takım hiçbir zaman ayrılmaz. Dördüncü de takım oluşturma aşaması sona ermeden önce bir takım oluşturulmaz veya bir takıma katılanmaz. Otomatik olarak ayrı bir takıma yerleştirebileceksiniz. Tamam, sıkıntı yok.
Bir de buradan arkadaşlar bunu okumadık galiba. Takım oluşturma aşamasında kendi takımınızı oluşturabilir veya takım listesi, sohbete bağlantıları veya takım kodları aracılığıyla başka bir oyuncunun takımına katılmak için başvurabilirsiniz. Yani başka bir krallıkta da bana takım kodu gönderebiliyor, girebiliyorum arkadaşlar başka krallıklardan da ve bu gerçekten çok çok iyiydi. Şimdi geçelim. Burada diyor ki sekiz üye kadar takımlar oluşturur. Tamam. Abi burada puan kazanmak için mücevher satın al. Bu sadece mücevher mi satın almamız gerekiyor mu? Peki. Ve buradan da kişisel ve takım ödülleri kazan. Buradan da kurt, e, kullanılabilir ödüller. Altın kafa, efsanevi kahraman jetonu, efsanevi madalya. Buradan da şanslı hava fişekleri ve buradan da e, tabii ki şeftali çiçekleri. Takım listesi, takım oluştur. Hatta takım oluştura bakalım. Burada diyoruz ki mesela örnek veriyorum herhangi bir takımcı Dede Karo, Dede Karo, tamam, böyle bir şekilde takım tanıtımı, ne tanıtımı, ne tanıtımı yahu, tamam bu kadar. Mesela diyoruz ki üye hedefleri, üye hedefi her üyemiz ne kadar bir puan kazanması gerekiyor, yani ne kadar puan oluşturması gerekiyor, hiç mi? Yani belki bir benim gibi mesela bir insan hiçbir şekilde para basamıyor. Ya o zaman ben buradan yani yerim vardır. Ama adam diyecek ki iki bin beş yüz veya hatta beş bin veya hatta yedi bin beş yüz bir puanı ile demek ki sen harcaman gerekiyor. Hedefi belirleyeceğiz. Ben hiçbir hedef belirlemeyeceğim. Ben free to play dostuyum. Herkese açık, herkese açık olsun. Oluştur. Oluşturduk. Şimdi buradan bir oluşturma yaptık arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada direkt ittifaka atıyoruz mesela. Bu ne? Kişisel hedef mücevher bir x. Tekrardan atıyoruz mesela. Örnek veriyorum, herhangi bir kişiye mesela atabiliyoruz. Gökhan'a atayım. Mesela böyle bir şekilde diğer krallıklarda da tabii ki atabiliyoruz. Ve bu gerçekten de çok çok iyidir. Ama bu artık bizim Türk arkadaşlar bana atması gerekiyor. Çünkü benim, benim bir şeye yaramıyor burada. Ve kişisel hedef yok. Buradan gördük. Buradan ne yazılıyor? Hiçbir şekilde başvurular. Takım listesi ve buradan da Suaba, Suaba takım kodumuz. Takım kodumuz buradadır. Takım kodu ile birlikte arkadaşlar, yani buradaki takım kodumuzda her yere tabii ki gönderebiliriz. Veya hatta diğer arkadaşlarımız hatta oyunda da değilse WhatsApp üzerine herhangi bir şekilde kodu gönderiyoruz arkadaşlar. Bunlar da gelecek ve buradan oluyor. Ödüllere bakarsak satın almalardan doğrudan toplam iki bin dört yüz mücevher elde et. Abi iki bin dört yüz altın cevher harcıyorsun, alıyorsun, satın alıyorsun. beş tane altın kafa veriyor.
Satın almalardan doğrudan toplam dört bin sekiz yüz mücevher elde et. üç tane. Buradan da on tane şanslı havai fişek, hızlandırma ve tabii ki şeftali çiçeği. sekiz bin cevher de alırsak on tane altın kafa, iki evrensel anahtar, buradan da tabii ki on iki cevher ve buradan da on altı bin cevher de on tane efsane kahraman jetonu oluyor. Bu sadece kişisel ödüllerdir. Takım ödülleri buradan diyor ki on iki bin mücevher satın al. Takım bir bu. Açarak altı yüz seksen sekiz mücevher, üç şanslı havai fişek ve üç şeftali çiçeği kazanabilirsin. yirmi dört bin cevher de bir tane daha veriyor. Buradan da aynı şekilde otuz altı bin mücevher satın al takım toplamı. Buradan da altmış bin mücevher satın al takım toplamı. Arkadaşlar şimdi biz burada bu ödülleri, bunları hepsini gözlerimizi kapatırız. Yani free to play isen bu etkinlik bize göre değildir. Çok basittir. Bunu sadece mücevher satın almamız gerekiyor. Toplam ya on iki bin mücevher elde et. Elde et diyor. Bak, elde et. Elde et derken arkadaşlar mesela buradaki mücevherleri toplayabiliyor muyuz? Mücevher. Hani neredesin mücevher? Bu. Mesela mücevher madeni. Burada on tane mücevher vardı. Mesela burada mücevher madeni buradakilere belki elde edebiliyorsak buradan. Ama bunu da arkadaşım yani şimdi elde et iki bin dört yüz mücevheri elde etmek için iki yüz kırk kere A, şey, mücevherleri göndermemiz gerekiyor. Eğer ki böyleyse bu gerçekten bizim işimiz değildir. Pay to win'lerin işine yarıyor ve sağlam bir şekilde de buradan altın kafaları elde ediyorlar. Burada on tane, on tane, yirmi tane, buradan da beş tane, yirmi beş tane. Hadi buradan da diyor ki cevher, havai fişek falan filan geliyor arkadaşlar. Yani bunlar da olacak. Ama sonuç itibariyle bu etkinlik tamamen ben söylüyorum yani free to play etkinliği değildir. Tamamen pay to win etkinliğidir. Ve maalesef bizim için hiçbir işe yaramıyor. Buradan da direkt böyle bir şekilde güncelleyebiliyorsunuz veya hatta takımdan ayrılabiliyoruz. Ayrıl. Tak diye ayrıldık abi. Ayrıldık. Takımımız gitti. Ve böyle bir şekilde kaldı. Ee, üzülerek bu video buradan bitti ama maalesef çok fazla bir şey alamıyoruz biz büyük ihtimal. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.